Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kahvaltılık bir tarifle geldim. Bu tarifle patlıcanı sevmeyenler bile gerçekten bu tarife bayılacaklar. Çünkü benim hiç patlıcanı sevmeyen kızım bile bu tarifle yaptığım zaman içerisinde patlıcan olduğunu anlamıyor ve gerçekten ayıla bayıla yiyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için iki adet patlıcan kullanıyorum. Videoda görüldüğü gibi alacalı soyduktan sonra halka halka doğrayacağım. Benim patlıcanlarım biraz ince. Sizler daha kalın patlıcanlar seçerek daha kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen bu şekilde doğruyorum. Daha sonra kenarda bekletmiş olduğum tuzlu suyun içerisine atacağım. Bu şekilde acı suyunu salmasını bekleyeceğim. beş ile on dakika arasında bekletmeniz yeterli olacaktır. Zaten acı suyunu saldığı zaman suyun rengi değişecektir. O aşamadan sonra patlıcanlarınızı sıkarak içerisinden alabilirsiniz. Hemen patlıcanlarımı kenara aldım. Sosunu hazırlıyorum. Sosu için iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştırıyorum. Daha sonra iki yüz gram kadar yoğurt kullanacağım. Hemen yoğurdumu ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra biraz daha yoğurt eklemesi yapacağım. Hemen biraz daha yoğurt ekliyorum. Toplamda dediğim gibi iki yüz gram kadar yoğurt kullanabilirsiniz. Zaten kıvamını sizler de ayarlayabilirsiniz. Ne çok akışkan olması gerekiyor ne de çok koyu olması gerekiyor. Hemen güzelce karıştırdım. Kenarda bekleyen dört yemek kaşığı kadar unum var. Ben üç buçuk yemek kaşığı kadar kullandım. Sizler de unun markasına göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hemen geldiği kıvamı sizlere yakından göstermeye çalışayım. Kaşar da ekleyeceğimiz için çok fazla yoğun olmaması gerekiyor. Hemen güzelce karıştırdım. Geldiği kıvam bu. yüz elli gram kadar kaşarımı ekliyorum. Daha sonra kaşık yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Kenara alıyorum. Daha sonra kenarda bekleyen acı suyunu salmış olan patlıcanlarımı alacağım. Patlıcanlarımı suyun içerisinden sıkarak e, alacağım. Daha sonra ilk olarak tabağa, daha sonra da e, kurutmak için kağıt havlu üzerine çıkartacağım. Patlıcanlarım çok güzel bir şekilde acı suyunu salmış. Hemen patlıcanlarımı sıkarak tabağa alıyorum. Daha sonra kağıt havlu üzerine çıkartacağım. Bu arada bir yarım bardak kadar unum var. Hemen servis tabağına döktüm.
Daha sonra patlıcanlarımı e, kuruttuktan sonra ilk olarak e, una bulayacağım. Daha sonra hazırlamış olduğum sosa buladıktan sonra güzelce kızartacağım. Hemen e, kağıt havlu ile patlıcanlarımı güzelce kurutuyorum. Patlıcanlarımı kuruttuktan sonra ilk olarak una buluyorum. Una buladıktan sonra sosun içerisine atıyorum. Daha sonra e, kaşık veya çatal yardımı ile içerisinden alıyorum. E, kızdırmış olduğum yağın içerisine bırakıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zamanki gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hemen ilk olarak patlıcanlarımı una buladıktan sonra sosa buluyorum. Daha sonra kızmış olan yağın içerisine bırakıyorum. Önlü arkalı olacak şekilde pişiriyorum. Ateşimiz çok fazla harlı olmasın çünkü içerisindeki patlıcanların pişmesi gerekiyor. O yüzden orta ateşte pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde altlı üstü kızarttıktan sonra isterseniz kağıt havlu üzerine, isterseniz direkt servis tabağına alabilirsiniz. Zaten çok fazla yağ çekmiyor ilerleyen dakikalarda. Bunu da sizler yakından görebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.